Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kızımız Bella ileyiz. Bugün oturma eğitimini göstereceğiz size. Evet. <clears throat> Kızımız 2 aylık, Dogo Arjantin cinsi. Eğitimlerine yeni başladık. Gel. Arkadaşlar, otur eğitimi verirken şu şekilde, çok basit. Gel Bella, gel. Elimize köpeğin yemeği sevdiği, otur. Otur. Aferin. Al kızım. Aferin sana. Gel. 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 Otur. Aferin kızıma. Aferin. Gel. Gel. Otur Bella. Otur. Aferin. Hemen ödülünü veriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Gel kızım. Gel buraya. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Bella. Gel. Oynatıyoruz tabii sıkılmaması için. Gel. Otur. Aferin kızım. Aferin kızıma. Gel hadi, gel, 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 gel. Gel. Arkadaşlar, dediğim gibi bunu yemekle de yapmak zorunda değilsiniz bu eğitim aşamasında. Ondan sonra gel. Gel. Otur. Aferin akıllı kızıma. Aferin, gel. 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 Aferin. Otur. Bekle. Bekle, hayır. Hayır Bella, gel. Gel. <laughs> Gel. Al. Al hadi. Arkadaşlar, bu şekilde otur eğitimi kolay bir eğitimdir. Öğrenmesi kolay. Tabii ufak yaşlarda, ufak aylarda ise. Gel kızım. Gel. Ah. Otur. Otur. Aferin. Ah. Ah. Aferin kızım. Gel. Gel. Genelde köpek sol tarafımızda. Gel kızım. Genelde sol tarafımızda. Gel. Otur. Aferin. Ah. Gel. Otur. Ah. Aferin kızıma. Aferin. Al kızım. Otur. Aferin. Arkadaşlar, otur eğitimi bu şekilde. Yeni videolar için bizi takip edin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz. Buyur kızım. Al kızım.